Medyaskop gündemden herkese merhaba. Bugün 28 Aralık 2020 Pazartesi. Ben Tamer Durak. Dünya genelinde koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı hafta sonu 80 milyonu aştı ve 81 milyona ulaştı. Yaşamını yitirenlerin sayısı ise 1 milyon 771 bin olarak hesaplanıyor. Türkiye tüm dünyada aşı çalışmaları göze çarpıyor. Özellikle Avrupa'da 450 milyon insanın aşılanmasını hedefleyen program işlemeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı uygulanıyor. Hem Moderna hem de Pfizer-BioNTech'in aşısı. Diğer yandan Latin ülkeleri arasında ilk aşılama sürecinin başladığı ülke Meksika oldu. Ee, Türkiye'deki son resmi rakamlarsa Sağlık Bakanlığı açıkladığı son resmi rakamlara geçmeden önce e, Türkiye'ye gelmesi beklenen Çin aşısının 2-3 gün daha gecikeceğini çünkü Pekin Gümrüğü'nde bir sıkıntı olduğunu dün Fahrettin Koca Sağlık Bakanı açıkladı. Türkiye'deki son rakamlarsa şöyle dün 172.113 test yapılmış ve 14.205 kişi de salgına pozitif çıkmış koronavirüs 2806 hasta sayısı açıklanmış bunda büyük bir düşüş var ve vefat sayısı ise 254 maalesef buradaki yüksek rakam devam ediyor her Hı -hı. gün 250'den fazla insanımızı salgına kurban veriyoruz Hı -hı. ve bugüne kadar toplam 23.777.926 test sonucu 2 milyon 147 578 kişide Türkiye'de koronavirüs pozitif çıkmış e, Peki Koronavirüs salgındaki, dünya genelindeki son durum ve e, bu salgındaki gelişmeler ışığında, aşı ışığında ekonomideki durum nedir? İşte bunları konuşmak üzere her pazartesi olduğu gibi Kare Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu ile birlikteyiz. Ümit Bey günaydın. Günaydın. Ee, Ümit Bey aşı çalışmaları artık toplu aşılama sürecine geçti. Birçok ülkede gelişmiş ülkelerde özellikle bunların başına Amerika çekiyor ve Avrupa'da da dünden itibaren 450 milyon kişinin aşılanacağı süreç başladı. Aşılama sürecini ve aşılama sürecinin ekonomiye etkilerini nasıl görüyorsunuz? Evet aşı ama süreci hızlı bir şekilde başladı. Zaten yakında yeni aşılar da devreye girecek. Pfizer ve Moderna aşıları belli bir hızda Uygulanırken daha e, az soğukta saklanabilecek e, Oxford, AstraZeneca gibi aşıların da e, devreye girmesiyle e, süratli bir aşılama süreci yaşanacak e, gibi gözüküyor. E, burada e, tabii Amerika'nın ve Avrupa'nın her ülkesinin kendi e, altyapılarına ve e, sosyal dinamiklerine ve sağlık sistemlerinin çalışma tarzına göre birbirinden biraz farklı e, yöntemleri var ama ee, hemen hemen bütün ülkelerde sağlık çalışanları ve 80 yaşın üstündekilerin e, birkaç hafta içinde e, büyük ölçüde e, aşılanmaya başlayacağı e, görünüyor. E, ekonomiler zaten e, aşılamanın birinci çeyrekte hızlı bir şekilde e, yapılacağını fiyatlıyordu. Yani piyasalardaki e, fiyatlamalar e, bu eksende ama e, aşıların e, tahmin edildiğinden biraz daha başarılı veya biraz daha az başarılı olmasına göre e, piyasalar e, seyredecektir. Bundan sonra e, yani salgının artık kontrol altına alınmasının kolaylaştığını e, gördüğümüz için e, salgın sonrası dünyanın neye benziyeceğini e, tartışacağız. Daha evvel de pek çok kez konuştuğumuz gibi bazı sektörlerin salgın öncesi durumlarına dönmesi çok kolay olmayacak. Hani bunların hani hangi şirketlerin buradan ne kadar yara alarak çıkacağını göreceğiz. Ve piyasa tahminlerin realiteye dönüşmesiyle yani tabii bazı gruplar, şirketler, ülkeler e, beklenenden biraz iyi yaparken bazıları biraz daha kötü yapabilir. Yani piyasa içinde e, normale dönüş hızına göre e, bir dengelenme e, yaşanacaktır. Salgının en sert vurduğu ülke ekonomik olarak baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri olarak gözüküyor. Pardon ekonomik olarak değil sağlık açısından Amerika Birleşik Devletleri'nde her 17 Amerikan vatandaşından biri salgına yakalanmış ve her 1000 Amerikan vatandaşından biri salgında yaşamını yitirmiş. Ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump en sonunda yardım bütçesini onaylamak durumunda kaldı. Bu gelişme hem Amerikan ekonomisini hem de dünya ekonomisini nasıl etkileyecek? Donald Trump'ın e, işleyiş tarzının, yani e, kendi şahsi menfaatlerinin e, ki kendi şahsi menfaatlerinde nasıl tanımladığı e, tartışma konusu ama hani herhangi bir gelenek veya herhangi bir e, kendisinden başkasına ait siyasi hesap, işte partisi veya bölgesiyle ilgili herhangi bir kısıta bağlı hareket etmediğini zaten e, çeşitli kereler görmüştük. Bunu yine görmüş olduk. E, pek herhalde e, herhangi bir başka siyasetçinin davranmadığı kadar e, ülke menfaatleri açısından sorumsuz e, davranmaya e, devam ediyor. Ama görünen o ki e, bu paketi daha da geciktirmesinin pek e, kendi işine yaramayacağı kanaatine vardı ve sonunda e, paketi imzaladı. Tabii e, Ocak ayının ilk haftasındaki Georgia seçimi sonrasında yeni meclis ve senatonun oluşmasıyla sonra da Joe Biden'ın göreve gelmesiyle bütün bu müzakereler yenilenecektir. Yani geçiş döneminin daha sancısız olması için yine bu paket faydalı ama Önümüzdeki iki yıllık Amerika'daki siyasi dönemde farklı uygulamalar da olabilir. Hani bunu Biden göreve geldiğinde göreceğiz ve bu pakette bir takım değişikler veya yeni paketler görmek sürpriz olmaz. Yine hep konuştuğumuz gibi Amerika'da salgının ekonomik etkilerini hızlı yaşayıp geride bırakma yönünde bir karar verildi. Ee, yine yeni dönemde e, bu şekilde hareket edeceğini e, öngörebiliriz. E, zaten hani Amerika'daki e, bu e, ekonomik kapanmanın Avrupa'ya göre daha az olmasının yani ekonomik e, toparlanma açısından bir takım olumlu etkileri de e, olacaktır. Onun için Amerika'nın göreceli olarak Avrupa'ya göre biraz daha e, iyi e, gideceğini söyleyebiliriz kısa vadede. E, fakat tabii e, piyasalarda geçtiğimiz e, 3-4 yılda Amerika piyasaları e, özellikle gelişmekte olan piyasalara göre e, büyük bir göreceli e, hareket e, yaptılar. Şimdi artık biraz daha e, eskiden e, çok hızlı gitmeyen e, enstrümanların daha e, son birkaç senede hızlı gidenleri yakaladığı bir mean reversion tabir ettiğimiz e, dengelenme e, süreci de e, beklenebilir. Ee, ama hani genelde hisse senedi piyasalarında ve tüm riskli e, piyasalarda genel olarak olumlu bir e, seyir izlendiğini söyleyebiliriz. 2020 yılına girerken eğer koronavirüs salgını yayma, düşüş, saymazsak ki salgını saymıyoruz çünkü 2020 yılına girerken sadece Çin'de bir bölgede olan bir hastalık gibiydi. E, i̇ki konu vardı gündemde. Bunlardan birisi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimdi. Seçim sonuçlandı. E, diğer önemli gelişme ekonomi açısından da Brexit'te neler olacağıydı ve Brexit'te en sonunda çok zorlu da olsa geçtiğimiz Hı. günlerde ticari anlamda e, sonuçlandı. Yani anlaşmalı bir Brexit'e karar verdi Avrupa Birliği ve İngiltere. Brexit'in hem İngiltere'de hem de Avrupa'da etkileri ticari, bu yeni anlaşmayla nasıl olacak sizce? Anlaşmasız Brexit pek hayırlı bir şey olmayacaktı ve İngiltere ile Avrupa Birliği arasında bence gereksiz bazı sürtüşmelere yol açacaktı. Özellikle de malların serbest dolaşımını Zor hale e, getireceği için e, yani piyasada gereksiz bir sürtünmeye e, yol açacaktı. O bakımdan e, bu anlaşma faydalı oldu. Ama tabii Brexit'in İngiltere üzerindeki etkisi Avrupa üzerindeki etkisinden e, daha e, büyük olacak. Hani Avrupa ekonomisi yüzde hani 15'ini e, kaybetti. Halbuki İngiltere bütün e, ekonomik e, tedarik zincirini kısmen de olsa yeniden e, yapılandırmasını gerekecek bir durumla karşı karşıya olabilir. Özellikle sanayi serbest dolaşımında bir sıkıntı yok. Fakat hizmetler konusunda çok detaylı bir anlaşma olmadığı anlaşılıyor. Burada özellikle finans sektörünün geleceği önemli. İngiltere'nin İngiltere, İngiltere ekonomisinin en önemli parçalarından biri olan finans sektörü doğal olarak Brexit'ten etkilenecek. Hani bu noktada İngiltere'nin dünyanın en önde gelen finans merkezlerinden biri olma konusundaki pozisyonunun değişeceğini zannetmiyorum ama bunun yanı sıra Avrupa'daki ticari bankacılık ve diğer finans faaliyetlerinin operasyon kısımlarının da önemli bir bölümü İngiltere'de yapılıyordu. Bunun azalacağını bekleyebiliriz. Yani dünya finans merkezi olmakla ilgili Fonksiyonlar e, devam ederken hatta belki de e, bazı konularda regülasyonu hafifleteceği için İngiltere e, daha da hızlı gelişirken e, ticari bankacılık e, ve diğer finans sektörü operasyonlarının e, bir kısmının İngiltere'den kıta Avrupa'sına e, taşınacağını e, öngörebiliriz. E, tabii e, bir de İngiltere'de bu Brexit olası siyasi tartışma e, durulmayacak gibi gözüküyor. Çünkü İskoçya e, bağımsızlık hareketinin e, son birkaç yılda güçlendiğini görüyoruz. Hani bu Covid döneminde pek bu konu su yüzüne çıkmadı ama e, tekrar bir bağımsızlık referandumunun e, gündeme gelmesi söz konusu olabilir. E, 2021'de yoğun bir tartışma yaşanacağı anlaşılıyor. Ayrıca İrlanda e, tarafında yani İrlanda'nın de facto ekonomik olarak Kuzey İrlanda'nın Avrupa Birliği'nin içinde kaldığı bir durum var hani burada İngiltere'nin Avrupa ile bağlarının pardon Kuzey İrlanda'nın Avrupa ile bağlarıyla Birleşik Krallığın geri kalanıyla bağları arasında bir çekişme olacak ve İrlanda hakkında da özellikle Kuzey İrlanda'da önemli siyasi çekişmelerin devam edeceğini öngörebiliriz. Yani İngiltere'yi hareketli bir yıl bekliyor. Tabi bu İngiltere Avrupa Birliği ticaret anlaşması Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin komşularıyla oluşturacağı e, ticaret ve ortak yaşam alanında çok daha kuvvetli bir örnek. Sonuçta e, Türkiye e, ekonomisi e, Büyük Britanya kadar e, büyük olmadığı için Avrupa ile müzakere pozisyonu da daha sınırlıydı. Halbuki şimdi e, Avrupa Birliği'nin başka daha büyük bir komşusuyla çok teferruatlı bir e, ticaret anlaşması oluşturma e, içtihadı oluştu. Hani bu e, Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerini de e, ister istemez etkileyecektir. O bakımdan aslında Türkiye için biraz e, az da olsa olumlu bir gelişme olacağını söyleyebiliriz. Çünkü artık Avrupa Birliği ile çok yakın entegrasyona e, girmiş e, tek büyük ülke olmayacak e, Türkiye. E, Birleşik Krallığında e, bu şekilde detaylı bir Avrupa Birliği ile e, Avrupa Birliği üyesi olmadan bir entegrasyon yapma örneği olacağı için bundan Türkiye'nin de faydalanacağı unsurlar olabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, Türkiye'den bahsetmişken geçtiğimiz hafta Türkiye'de para politikası kurulu, Merkez Bankası para politikası kurulu faizleri e, politika faizini 200 bas puan arttırdı yeniden ve e, Merkez Bankası Başkanı Naci Abal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2021 para politikası ile ilgili bir sunum yaptı. E, Merkez Bankası son iki ayda e, ekonomi açısından üstüne düşen görevleri yerine getirmiş gözüküyor ve e, para politikasını da sadeleştirdi. E, bundan sonra hangi adımlar atılması gerekiyor sizce ve para politikası kurulunun kararını nasıl karşılıyorsunuz? E, beklentilerin Üst tarafında bir faiz artışı e, oldu. Yani bir miktar faiz artışı daha e, yapılması genel beklenti haline gelmişti. Ama 200 bas puan e, beklenti dağılımının e, yukarısında bir e, hareket oldu. Yani O bakımdan piyasalar tarafından olumlu karşılandı. E, Türkiye'de enflasyon hala e, oldukça yüksek e, seyrettiği için Hani bunun nasıl kontrol altına alınacağı tartışması devam ediyor. Bir yandan da reel faizin çok düşük kalması halinde bu TL'nin cazibesini azalttığı için çok ucuz olduğu halde Türk lirası stabilize olamıyordu. Yani bu son politika kararı sonrasında reel faiz net bir şekilde pozitife geçmiş oldu. Yani sonuçta enflasyonun %15'in üzerinde uzun süre seyretmesini e, kimse beklemiyor şu anda. O bakımdan %17 e, ile yani e, en azından yani iki seviyesinde bir reel faiz e, sağlandığını söyleyebiliriz. Bu şu anda Türk lirasının stabilize olması için yeterli e, bir e, faiz. Tabi e, son iki yılda ekonomide e, çok e, alışılmışın dışında e, uygulamalar yapılmıştı. Bunların da biraz normale döndüğünü görüyoruz bankacılık sistemiyle ilgili epey bir normale dönüş oldu geçen hafta sermaye piyasalarında da bazı olumlu e, adımlar atıldı. Yani e, bazı istisnai e, uygulamalardan e, geri dönüldüğü ve bir takım vergi avantajları sağlandığını e, gördük. Yani bunun belli bir tempoda e, devam edeceğini söyleyebiliriz. Hani muhtemelen istatistiklerin güvenilirliğiyle ilgili adımlar atılmaya e, devam edecektir. E, hani bunun dışında bazı e, yine e, sembolik adımlar eee atılması da beklenebilir. Mesela beni hep ilgimi çeken bu yaz saati-kış saati meselesi saatin Avrupa düzeninden çıkıp hani sürekli yaz saatinde kalınıp hani biraz Türkiye'ye ait olmayan bir zaman diliminde kalınması meselesi var. Yani bunun önümüzdeki yıl Belki de değişeceğini e, görebiliriz. Hani bunun gibi sembolik e, değeri olan ama normalleşmeye işaret eden e, adımlar e, atılacaktır. E, ama tabii burada bütçe e, önemli. Türkiye ekonomisi e, çok büyük teşvik paketleri e, yapamadığı halde destekliği e, sayesinde e, bu e, krizi de e, üçüncü çeyrekte, biraz toparlamış görünüyor ve krizi yine olabildiği kadar hafif atlatmış görülüyor. Yani bu önümüzdeki yıl bütçe üzerindeki baskıyı da azaltacaktır. Bundan sonra bence maliye politikası konusuna odaklanmamız gerekecek. Tabi yapısal deformlar konusu her zaman tartışılan bir konu. Şu ana kadar gördüğümüz adımlar biraz Türkiye'yi hep tarif ettiğimiz, işte birinci yol dediğimiz krizi dikkate almamak, ikinci yol dediğimiz büyük sorunları çözememek ama onlarla en iyi şekilde yaşamak, üçüncü yol dediğimiz bu büyük sorunları yani özellikle de Türkiye'nin dış açık vermeden büyüyememe problemini çözmek. Yani bu üç yol tanımlamıştık. Son günlerde atılan adımlar Türkiye'nin net bir şekilde birinci yoldan çıkıp ikinci yola geri döndüğünü gösteriyor. Yani Türkiye krizi gerçekten krizle yüzleşip bunun yapısal problemleri çözemese bile bunlarla en iyi şekilde nasıl yaşayabileceğini düşünerek gerekli adımları atıyor. Buna ek olarak Ciddi yapısal deformlar da de yapılıp Türkiye üçüncü yola yani sorunlarını çözme yoluna girebilir mi onu göreceğiz. Yani şu anda o konuda bir şey söylemek için erken ama en azından ikinci yolda daha kararlılıkla ilerleyeceğimiz anlaşılıyor. Ümit Bey son olarak 2020 yılında dünya ekonomisi çok büyük bir sarsıntı geçirdi koronavirüs salgınıyla ve e, gelişmiş o ülkelerle gelişmemiş ülkelerin tepkileri arasında da büyük bir fark görüldü ve aradaki uçurum da artıyor. Diğer yandan şimdi aşı çalışmaları da gelişmiş ülkelerde başladı. Gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerse sırada bekliyor. 2021'de ekonomi sizce nasıl şekillenecek? Şimdi tabii aşının gelişmiş ülkelerin ekonomileri için daha önemli olduğu şüphesiz. Çünkü Gelişmiş ülkelerdeki nüfus daha yaşlı. Koronavirüs özellikle yaşlı nüfusu etkileyen bir e, hastalık olduğu için e, doğal olarak nüfusu daha yaşlı olan e, kuzey ülkeleri biraz daha e, fazla bundan etkileniyorlardı. Onun için aşı çalışmaları da oradaki normalizasyonu daha çok etkiler. Yani nüfusunun zaten çok küçük bir bölümü 80'in üzerinde olan ülkelerde e, aşı olsun olmasın. Tabii etki biraz daha e, düşük e, oluyordu. Tabii koronavirüs gibi ağır bir hastalığın insani e, yaptığı hasarı hiçbir zaman azımsamamak lazım. Ama yine de yani demografinin e, büyük bir etkisi var ve bu gelişmekte olan ülkelerin dezavantajını biraz hafifletmişti. E, şu anda geçen yılda farklı olan en önemli husus e, düşük faiz ortamı. Şimdi geçen yıl... Faizlerin e, artık e, yükselme eğilimine e, girebileceği bir e, yıl olarak e, düşünülüyordu. Zaten 2018-19'da faiz özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler e, biraz yukarı çıkmıştı. E, hani örneğin Libor yüzde yarım seviyesinden %2'lere kadar yükselmişti. E, ve, ve bunun tabii bütün dünya bono piyasalarında ve kredi piyasalarında bir domino etkisi. Ee, yavaş yavaş yaşanıyordu ee, ama ekonominin e, fena gitmediği ama faizlerin de artık yükseldiği bir ortam dedik. Şimdi ise bir e, daralmayı e, gerçekten ışık hızı tabir edebildiğimiz büyük bir hızda yaşadık. Işık hızıyla daraldı ve tekrar genişlemeye geçti ekonomi. Yani ekonomik döngüde e, bir bölüm çok hızlı. Yaşandı. Şimdi toparlanmada olan bir e, dünya ekonomisinden bahsediyoruz ama faizler normal bir toparlanmada bekleniciğinden de çok daha düşük. Onun için 2021 e, politika genişlemesinin etkilerinin devam edeceği bir yıl olmaya e, aday. Hani bir yandan aşı ve e, pandeminin kontrol altına alınması sebebiyle işler normale dönerken yani ülkeler, e, bu özellikle gelişmiş ülkeler, e, bu negatif reel faiz ortamını uzunca bir süre devam ettirecek gibi gözüküyor. Ee, onun için bunun piyasalar üzerindeki e, olumlu e, etkilerini e, bir süre daha göreceğiz. Tabii mal ve hizmet piyasalarında e, büyük bir kapasite artışı söz konusu olduğu için dünyada enflasyon henüz daha hareketlenmiş e, değil. Onun için e, bu parasal ve maliye politikası genişlemesinin etkisi daha ziyade e, finans piyasalarında e, yaşanıyor. Yani mal ve hizmet fiyatları artmadan çok önce e, finans piyasalarında fiyat hareketleri yaşanıyor. Bunun e, 2021'in ilk yarısında da devam edeceğini tahmin ediyorum. Yani e, enflasyon küresel olarak henüz e, artışa geçmeden. E, finans piyasalarını e, bu genişlemenin etkileyeceğini tahmin ediyorum. Ama yılın ikinci yarısında e, dünya çapında enflasyona bakıyor olacağız. Tabii bu e, düşük faiz ortamı er ya da geç e, enflasyonda bir hareketlenme e, yaratacaktır. Ama bunun henüz çok yakın olmadığı e, tahmin ediliyor. Eğer bu konuda e, bazı şüpheler ortaya çıkarsa, e, bu e, faizleri ve diğer piyasaları etkileyecektir. Ama şimdilik e, yavaş da olsa yukarı yönlü bir e, momentumun e, devam edeceğini söyleyebiliriz. Gare Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet gelelim Süper Lig'e. Süper Lig'de 15. hafta maçları bu akşam oynanacak. Bugün oynanacak maçlarla tamamlanacak. Hafta sonu alınan sonuçlar şöyle. Göztepe Karagümrük'te 1-1 berabere kaldı. Trabzonspor konuk ettiği Galatasaray'a 2-0 yenildi ve böylece Galatasaray liderlik koltuğuna oturdu. Gaziantep Futbol Kulübü Alanyaspor'u Sporu 3-1 yendi. Yeni Malatya Spor Büyükşehir ve Spor'a 3-1 yenildi. Ki son haftalarda Yeni Malatya Spor büyük bir çıkış içerisindeydi. Denizli Spor Ankara gücüne 2-1 yenildi. Başakşehir Kasımpaşa ile 2-2 berabere kaldı. Bugün saat 16'da iki karşılaşma var. Konya Spor, Rize Spor'u konuk edecek. Gençler Birliği Kayseri Spor'la karşılaşacak. Ve saat 19'da da yine iki karşılaşma var. Beşiktaş, Sivas Spor'la karşılaşırken Antalya Spor'da Hatay Spor'u konuk edecek. Hava durumuna gelirsek bugün Ege'de ve Marmara'da uzun süredir beklenen yağış var. Ancak bununla birlikte kuvvetli yağış uyarısı da var. İşte iklim krizinin en önemli etkilerinden biri zaten bu uzun süre bir kuraklığın ardından çok hızlı ve çok ağır yağış ardından büyük seller yaşanabiliyor, sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor herhalde. Ve hava durumunda da ilginç gelişmeler var. Bazı illerimizdeki en yüksek hava sıcaklıkları şöyle. İstanbul bugün hem İzmir'den hem Antalya'dan sıcak 17 derece. İzmir 15, Antalya 16, Ankara 12, Trabzon 15 derece, Erzurum 0 derece ve Diyarbakır 10 derece. Böylece bugün de Medyascope gündeminin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.